İyi günler. Bundan sonra ne olacak videomuzun serisinin devamını da şu an yeni bir videodayız. Şimdi <clears throat> hep diye duyuyorsunuz çevrenizde, hep korona, işte haberler vesaire. Bunlar tabii bir negatif titreşim, endişe ve korku, çaresizlik ve çaresizliğin getirmiş olduğu zararlı fikir, düşünceler ve saplantılarla bir algı yönetimi içerisine giriliyor. <clears throat> Bu planlı olarak yapılan bir şey zaten. Daha önceki programımızda ne demiştik? İnsan eliyle yapılmış, yani çok önceki programlarda da söylemiştik. İnsan eliyle yapılmış olan işlerin karşılığını görüyoruz demiştim. Laboratuvar ortamında bilinçli ya da bilinçsiz yapılmış olan işlerin <clears throat> karşılığı insanlara bir şey anlatılıyor. Bu videomuzun başlığı korona bizim düşmanımız değil. Bizim esas düşmanımız para, madde yani. Yani insanın şu anki sınavı maneviyatla maddiyat arasında yapılan bir sınavdır. Bunu çok iyi anlamamız gerekiyor. Bütün bu işlerin temeli insanın maddeye vermiş olduğu, değer atfetmiş olduğu, bizim yıllardır anlattığımız bu alıkonulanlar buluşma ve birleşme platformu olarak açmış olduğumuz dünya dışı varlıklarla temas ve bu deneyimi yaşayan insanlar sadece içermiyor. Bu dünyamızı zaten bu bilinç yönetiyor. O bilincin dünyanın dışından olduğunu anlatıyoruz. Çoğu kişi bunu ileri getiremiyor. Sion 66 diyor. Onun daha gerisinde ne var acaba? Onun portalleri sonuçta. Bunu söyleyemiyor. Söyleyemez tabii. Bugün işte insanlar yeni yeni başladı. Literatürün zehirli olduğu, literatürdeki o verilerin çoğunun yanlış olduğu, efendim evrim ağacındaki işlenen konuların bile bir kısmının yanlış bir yapının, düşünce yapısının devamı oldu. Yani dünyanın yuvarlak olduğu, ekseni olduğu falan bir takım şeylerin veya insanların Ay'a gittiği. <clears throat> Bunlar hepsi tek tek sorgulanacak. Çünkü 1950'den sonra yapılan bir proje var. 1950'den önceki bir proje var. Ve de çok önceden esas ilk bizim sınavımız şöyle başladı.
Dünyada derebeylik sistemleri ve derebeyliklerin sistemlerinin üstünde olan bir merkezi sistem arasında hep bir mücadele vardır. Bunu böyle savaş oyunlarında falan görürsünüz yani. İşte böyle <clears throat> Mount & Blade gibi oyunlarda işte görürsünüz. Orada da çok güzel anlatılmış. Bunlar tabii gerçek şehirler, gerçek insanlar, gerçek kişiler üzerinde bu olaylar yaşana gelmiş ve oradaki savaşların temel sebeplerini aşağı yukarı tahmin edebiliyorsunuz. Hepsinin temeli para, güç, kuvvet. O kuvveti insanlar üzerine bir güç olarak, bir hükümranlık şeyi olarak, yapısı olarak kullanmak yani. Tahakküm kurmak amacıyla <clears throat> kullanılmış bir şey. Maddiyat böyle bir şey yani. İnsanın en saf, en doğal doğayla ve insan hayatının gerçekliğiyle alakalı en kolaylıkla algılayabileceği, doğayla yakın olduğu alan köy hayatı, tarım, topraktır. Bize bunu hatırlatıyor bu. Yani bu şehir hayatından gelip işte köylerden şehire gelip çocuklarımızı okutalım, mühendis yapalım. Tamam, ilim sahibi olun. Bazı şeylerin yaklaşımlarını öğrenin. Toprağınızda, gıdanızda, kendi üzerinizdeki fizyolojik ve nörolojik değişiklikleri doğal yolla bağışıklık sisteminizi ve insan ilişkilerinizi toprağın gülümsemesiyle beraber, doğanın gülümsemesiyle, insanların gülümsemesiyle. Bu ücretsiz. Yani ücret, para vesaire karşılığı olan işler. Bunlar nedir? Çocuğumu okuttum, para. Hayvan para eder mi? Onu yavrusunu keseyim. Ne bileyim kuzu, onun eti ve bu vandalca düşünceler 33 bin yıldır geliyor yani. Tabii bunu değiştirmeye çalışan iki tip dinamik var arkadaşlar. Bunu bilelim. Bizim şimdi ortaya koymuş olduğumuz bu bağlantısal bütünsellik kuramı kimseye amacına hizmet etmiyor. Yani bunu alıp Amerika Birleşik Devletleri holistik der, o Angelistler başka bir şey için kullanır ama bu bir bilimdir yani. Bu bir gerçeklik olarak insanın karşısına, yani bu çok önceden de biliniyordu. Yani ilk Türkler bu bağlantısal bütünsellik ilkesini biliyordu yani. Bu bilinen bir şeydir yani. Bunu biz insanlar yeniden keşfetmiş oluyoruz yani. Yani bunu nedir? Deneylerle daha böyle o eskiden bunu hissederek yapıyorduk. Ama şimdi Gördük yani. Kuşların neden o ipin üzerinde sıralamasının, yani bir sıralama var. O sıralama neye göre yapılıyor sorusundan yola çıkılarak bağlantısal bütünsellik ilkesi bulundu. Bunun 15 yıl böyle harıl harıl çalışıp da bunu bulduktan sonra insanlar bunu bilmesi doğru bir şey değil dediler yani. Tabii ki insanlar irade ve şuur gösterecek, maddi hayatlarından çıkartacaklar. Teknoloji denen çöplüğün, yani bunun içerisinde yararlı şeyler de var, bulgular var. Bunlar da icattır. Bakın icat başka bir şey, teknoloji başka bir şey. Telefon bir icat mıdır, teknoloji midir? Bunu tartışırız. Ama eğer doğaya zarar veriyorsa bu icat değildir yani. Öyle bir icat varsa da bunu hayatınızdan çıkartın diyoruz. Mesela 5G vesaire. 5G'ye biz karşı çıkan bir topluluk. Hayır, öyle değil. Yani bir yolunu bulun. 5G'nin zararsız hale getirin. Zararlarını çok önceden bilebileceğiniz bir şey olsun yani. Bunun zararları o an çıkmıyor ki. 50 sene, 100 sene, 40 sene sonra insanın işte sperm sayısı düşüyor. Öbür işte nörolojik faaliyetler olsun bir takım şeylerde gösteriyor. Gıdaların üzerinde insanlar neden oynama yaptı? İnsan nüfusu arttıkça onu doyurmak ve onları beslemek zor oldu. Gittiler önce tohumların üzerinde 1'e 5 alıyorum. Hayır, yetmez bana. 1'e 10 alayım, 20 alayım, 1'e 40 alayım dedik. Bu hırs, bu ihtiras, bu kendini beğenmişlik, bu doğaya aykırı hareket etme sonucu maneviyat. Bakın maneviyatla maddiyat arasındaki bir savaş bu dedim. Yani bu videomuzun başlığı da bu. Maneviyatımız öldükçe. Ben şimdi mesela şunu antiparantez söyleyeyim. Şu an en çok ihtiyacımız olan şey ne biliyor musunuz bizim? Din. Ama dinler ortada yok. Çünkü niye? Sanal dinler oluşturulmuş. Allah diye bir kavram var. İslam diye bir kavram var. Hristiyanlık, Katoliklik diye bir kavram var. İçlerini boşaltmışlar. Allah diye bir kavram yok. Allah öldü demiş. Ondan sonra gitmiş öbür taraftan başka şeyler yapmışlar. Bunlar bilinçli olarak. Ama yeryüzünde tek bir din var yani. Bir insanın dine de ihtiyacı yok iyi bir insan olması için. Bakın bizim için insan olmak bir şeydir. Kriterdir. Bu kriter neye göre yapılır? Adalet nedir? Yok mesela böyle kelime oyunları yapıyorlar bazı. Ve diyor Allah Allah mıdır? Allah'tan böyle birbirine hani şey yapılmış kelimeler iç içe geçmiş. Daha onu tartışıyoruz. Allah'ı tartışıyoruz. Allah'ın ne olduğunu tanımlayamayız diyoruz.
Ama Allah tanımlanmış, bir de Allah ahlakı diye bir şey giriyor. Ahlak da bir tanım. Bakın böyle literatürel böyle bir çamurun, bataklığın üzerinde işte bu Amerika Birleşik Devletleri'nin başkanı olsun, Türkiye olsun, Fransa olsun, bir takım ülkeler artık mesela uyandı. Dediler ki yani bu bataklığı kurutalım. Bu literatürel çöplüğü, internet üzerindeki işte çöplüğü ortadan kaldıralım. Aslında internet niçin kuruldu? Bunu daha önce anlatmıştık. Kuruluşumuzun birinci yılında bu platformun World Wide Web'in 33. yılı galiba o zamana denk geldi ve biz dedik ki World Wide Web nedir? Nereden çıktı? Hani Avrupa, NATO ülkeleriyle Varşova işte falan iletişim anlattık. Bunu özelleştirdiler. Bundan bazı şeyler özel sektör. Şimdi biz en başta şunu anlatıyorum. Derebeyleri kendileri güç kazanıp merkezi hükümetten ayrı olarak bazı entrikalar çevirdiler. Bazı çalışmalar yaptılar. Mesela dediler ki şimdi ben bazı güçleri topladım, ya ordu topladım. Efendim merkezi sistemin filanca ülkeyle savaşması gerektiği anda ki onu da savaştıran gene bu çıkar birlikleri, yani köylülerin işte <clears throat> ürünlerini alıp onları kara borsadan satma ve onları aç bırakma, açlıkla sınav. Bu eskiden beri yapılan bir şeydi. Merkezi sistemler hop ne oluyoruz derken onu gitti işte taht kavgaları, tahta varis vesaire bu tarz şeyler hep oldu. Yani bununla ilgili çok güzel filmler var. Arkadaşlar, bazı arkadaşlar film öneriyor. Ben de çok güzel bir film önereyim. Queen Seondeok ismi, Kore yapımı, 2015 yılının en iyi drama ödülü, dünya drama ödülü almış bir film. TRT'de de 2 defa yayınlandı. Yani Muhteşem Kraliçe diye, Muhteşem Yüzyıl diye bizimkiler taklitini yaptılar. Demek istediğim şu, yani böyle oyunlar, bunların hepsi temeli para, madde, maddeye bağımlılık. Parayı, maddeyi hayatımızdan çıkartalım demiyor muyuz? Ya biz mesela bu oluşumu şey olarak görüyorlar. İşte Evangelist tarikatının işte bir uzantıları Türkiye içindeki aynı. Ya biz demiyor muyuz ki Türkiye'de toprak reformu yapılsın? Biz demiyor muyuz ki eşit, adalet bir paylaşım olsun? Biz din adamlarından daha çok dini savunuyoruz. Yani biz din adamları derken bunlar onların putperestlik onların anlattıkları. Biz dinden bahsediyoruz. Gerçek bir dünyada bağlantısal bütünsellik ilkesi içinde bir barış dini var.
Doğa bu şekilde birbirine iletişim kuruyor, ilişkilendiriyor her şeyi. Sen bir şeyde böyle filanca ülkeyi diz çöktüreceğim diye efendim bir şey üretirsin. O döner dolaşır sana vurur. Senin ailendeki evangelistler de koronavirüsü olur. Sonra gelirsin dersin ki televizyonlara çıkarsın. Bugün ben size bir şey söyleyeyim mi? Hani diyorlar ya devletler işte efendim tamam bu böyle çirkin emelleri olan bir globalizm diye anlatılan asıl bağlantısal bütünsellik ilkesinin üstüne oturmuş, çökmüş, dünyayı asla birleştirmemek için bu adı kullanıyorlar. Bunu daha önce de illumination yani aydınlanma kelimesinden insanlar aydınlanmasın diye anlatmıştık. Bu adı kullanıyorlar. Bu aslında yapmak istedikleri şeylerin o amaçla yapıyorum diye. Mesela insan hakları derler. İnsan haklarını bilirler. İnsanların hakkı olması gerektiğini. Ama bunu yapmazlar. Ama bunun adını kullanırlar. İşte bu terimleri bu adamların elinde oyuncak etti. Oyuncak olması bu terimlerin doğru olmadığını göstermez. Yani aydınlanmak, efendim birleşmek, bütünleşmek, bir araya gelmek, aynı fikirde olmak bir doğanın bir kanunudur yani. Zıtlıklar, bir kavga, kaos, bunlar negatif titreşim, bunları besler. Bunlar zaten iki türlü hareket ederler bu tür adamlar. Derler ki bak bu budur, bu da bu değildir derler. Size iki seçenek sunarlar ama o iki seçeneğin dışında başka bir seçenek, başka bir filozofi, başka bir efendim düşünce ve kavrayış kalıbı vardır. Bunu göstermemek için yaparlar. Size alternatifsiz bırakırlar. Biz bunları hepsini anlattık. Videolarımıza lütfen değer verin. Bunları ciddi anlamda izleyin. Geriye dönük olarak takip edin. Literatürel bilgiler diye geçince beni ilgilendirmiyor. Bugün daha dün profesör, doktor, işte ismini şu an hatırlayamıyorum. Televizyonda bunları anlattı. Dedi ki literatürün %50'si yanlış saçmalıktan ibaret. Bunları basıyorlar, televizyonlarda çıkarıyorlar. Yani bugün boyut kavramının yanlış olduğunu anlatıyorum. O bahsettikleri boyut başka bir şey. Geometri o. Ama bu bir de boyut var. O boyutun ne olduğunu anlatmak istemiyorlar. O yüzden bunu kapatmış üstünü. Biz bunları söylüyoruz. Bir halta benzetemiyorlar diye. Şimdi biz bundan sonra ne olacak videosunun en önemli noktasını ne demiştik? İnsanın madde ile mana arasındaki testidir bu. Ciddi bir testtir. Bakın bu sözümü de büyük harfle söylüyorum. Kimin dost, kimin düşman olduğunu bilmediğiniz bir dönemdesiniz artık. Çünkü doğa da diyor yani ben hanginizi öldüreceğim ki yani?
Hepinizi diyor. Çünkü sizin dost, efendi, düzgün adam. Mesela bana kalsa şu an Türkiye'nin en çok ihtiyacı olan, birinci derecede önemli olan bir kişi hayatını kaybetti bu hastalık yüzünden. Profesör Doktor Haydar Baş. Mesela Profesör Doktor Haydar Baş'ın kıymetini bilemedik. Ne bileyim, Levent Kırca'nın kıymetini bilemedik. Öztürk Serengil. Yani bazı değerlerimiz var. Bunları Kemal Sunal bilemedik. Efendim onun filmlerini bugün izliyoruz. 50 seferde izlesek oradaki gülüyoruz ama oradaki manayı hala anlamıyoruz. Dalga geçiyoruz. Şaban maban diye ama bakın bizim değerlerimiz, manevi değerlerimizin o rafine kodlarını toprağın da bir sesi oluyor. Bu toprağın bir sesi var yani. Toprak diyor ki beni kirletmeyin. Havayı kirletmeyin. Suyu kirletmeyin. Tohumlarınızı bozmayın. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da bunu açıkladı. Kendisini takdir ediyorum ve doğru yoldadır. Uyarılarımızı veya bizim uyarmasak bile bir irade ortaya koymuştur. Bu bizim tabii ortaya koymuş olduğumuz manifesto çok uzak, orta ve yakın vadede o değişikliklerdir. Dünyaya bağlı olarak olabilecektir. Bugün Avrupa'da da değişiklikler var. Biz bunları öngörüyoruz, söylüyoruz. Yani Fransa bugün Çin'in yapmış olduğu saldırıyı dünyaya yaymış olduğu, yani ben kendimi kurtardım işin içinden, siz çıkın. Şimdi bugün bütün herkes, bütün aile ölen iki stat dolusu insan öldü bizde şu an. 100 bini geçti. Ve bu insanların aileleri Çin'e tazminat davası açacak. Avrupa'da bu iş bitsin diyor. Özellikle bak Fransa, bunlar biz gece gündüz, biz eterik olarak bunların kodlarını gönderiyoruz insanların beynine. Doğrusu bu diyoruz. Hani biz, yani siz ne anlatıyorsunuz? Dua ediyoruz. Bizim duamız da böyle. Bizim duamız çok etkili, merak etmeyin yani. Biz puta tapmıyoruz. Bizim Allah'ımız belli. Doğa, irade, zeka. Bizi bir kurşun işlemez. Ki siz de öyle olacaksınız. Bir şeye inanan, doğru olduğunu kabul eden, herkesi mutluluk ve sevgi içerisinde kabul eden, her şeyi affedebilen, belki affedilmeyi hak eden, yani hak ettiğine inanacak şekilde hareket eden. Yani ben her yer istediğimi yaparım, affedilirim nasılsa değil.
Herkesi kucaklayan yani. Herkes seni kucaklayacak ondan sonra. Böyle insanlar toplumda ölmez. Kurşun sıkamazsınız zaten de. Yani hadi diyelim ki bir öldürdünüz. Hani ölümün hayatın gerçekliği zannediyorsun. Hayatın gerçekliği ölüm değil. Sizi bu şekilde zaten korkutuyorlar. Diyorlar ki eğer birini öldürürseniz korkar. Bütün 84 milyon kişi korkar. Artık uyanın. Çin'in ürünlerini almayacaksınız. Çin'den üretim, kendi öz sermayemiz, kendi yerli üretim, kendimize yeteceğiz yani. Yani biz kendimize yeteriz derken, yani birileri malı götürsün, birileri eşit dağıtmasın, devlet arazileri tutulsun, vatandaşlar ben bir şey yapmak istiyorum, bir toprakla uğraşmak istiyorum, eğitim almak istiyorum ve işe başlamak istiyorum. Param yok ama enerjim var, isteğim var, gücüm var ve bunu yaparım. İnanıyorum, inançlı insanlar, hayali olan insanlar. Bunun önüne set çekiyor. Ne diyor işte efendim? KOSGEB'e başvur. KOSGEB bilmem ne, senin de bir miktar arazin olması. Var mı? Yok. Yok. O zaman olmuyor. Ama KOSGEB'in şeylerini dağıtın. Örnek mesela bu. Bu bizim için. Dünyada da bir sürü örnekleri var yani. Haksızlık, adaletsizlik, insanları çaresiz bırakma, açlıkla terbiye etme. Hani nasılsa suyunu alırım, ben bunu geçen söylemiştim ya, bilinçsizleştir. Efendim şey yap, yönet. Değil mi? 3 tane başlık söylemiştik. Ve yani şimdi bunları söyleme biraz da beni yoruyor. Yani gerçekten hakikaten üzücü şeyler bunlar. Yani insan iradesinin böyle yerlerde sürünmesi. İnsan gibi kudretli, efendim yeryüzündeki iradesi en üst düzeyde olması gereken, doğayı kendisinin dönüştürmesi gereken bir şey. Yani efendim bir tenyanın gidip hücrenin içerisine girip onun içine yuva yapıp onu öldürmesi vandallığını ortadan kaldırıp onun içine girip oradaki şeyleri yararlı hale getirmesi, karşılıklı birbirinden rızayet çerçevesinde bir ilişki içerisine girmelerinin bilincini insan yapacak. Yani bir virüsü mutasyona uğratacağına doğadaki toksik maddelerin yararlı hale getirebilecek bir iradeyi ortaya koyabilirsin. Hayvanların etçil davranışlarından, vandalca parçalama bilmem ne, kan dökme şeyinden, o buzul çağından bu yana gelmiş olan bir savunma mekanizmasının beslenme yetersizlikten, hep açlıktan oluyor bakın. Maddiyat ve maneviyat söylüyorum yani. Yokluk ve varlık. Varlık bizim maneviyatımızdır.
Tam zıt ilişki gösterir. Yani maddi bir şeyi aldığınız zaman ona muhtaç olduğunuz içindir ve bu karşılıklıdır. Yani ben şimdi buraya dünyanın malını yığayım. Orada ihtiyacı olan bir kişiye vermeyeyim. Bu malın bir anlamı da yoktur. O insanın da o malı veya o ihtiyacı olan suya, yiyeceğe vesaire ulaşamaması ona bir faydası olmaz yani. Yani iki tarafta birbirine çıkar karşılıklı bir alışverişin bunun bir para karşılığı olmaz. Üretirsin, enerji sarf edersin, verirsin, onun yüzündeki mutluluğu alırsın. Bizim değişim birimimiz para değil. Gülümsemek, iyilik bu. Yani bu bir ütopik bir şey diye görüyorlar insanlar tabii ama yıllar önce böyleydi. Daha bizim ilk tarih öncesi Türklerin nereden gelmiş olduğu ile ilgili daha programımızı anlatmadım. Biz bu bilgileri nereden aldık? Nasıl elde edebildik? Onu da söylerim. Ama insanlar şimdi daha bunun olayların arkasında dünya dışı bir iradenin olduğunu dahi anlatamıyorsunuz. Anlatamazsınız. Anlatamadığınız için de zaten şu an aşama aşama anlatmaya çalışıyorlar. Dünya değişim dönemine niye girdi? Çünkü bizi bu maddi sürekli negatif titreşimle yönetmeye çalışan bu zihniyetleri kabuğunu kırarken bir taraftan kendi içimizdeki yani aynı bir yumurtadan çıkmış bir şey gibi kendi içimizdeki değişimi de yapmak zorundayız. Yani bu bir taraftan olmaz. Biz nasıl bu kadar hayvanlaştık? Biz ne kadar bu kadar vandallaşabildik? Bizi nasıl kullanabiliyorlar? Bu bizi beynimize girebiliyorlar. İrademizi niye kullanmıyoruz? Niye sigara fabrikaları var? Bugün devletleri falan şeyden, sütten çıkmış ak kaşık değil. Biz devletleri çok güzel eleştiriyoruz. Yok sigara fabrikası falan açık kalmayacak kardeşim. Nedir sigara? Süt iç. Su iç. Yararlı bir şey içmek istiyorsan içecek çok şey var. Yoğurt ye. Probiyotik ne güzel. Yani bu yararlı şeylere dönmek. Böyle alışkanlıklarımız, bazı işte takıntılarımız, düşüncelerimiz. Bunlar hepsi kurgulanmış. 5000 yıldır, 10.000 yıldır insanların üzerinde tahakküm kuran bir ırktan söz ediyoruz yani. Ve onların adamları, onların dedelerinin dedeleri. Sion 66 kimmiş yani? Ama siz sadece orada Bill Gates'i görürsünüz. Bill Gates'in de kendi kafasında bir dünya oluşturmuş. O da diyor ki yani diyor ki herkese diyor bir parametre olsun. Dijital bakıyor her şeye. Teknoloji hala elinde tutmaya çalışıyor. Arkadaşım bugün teknoloji Bizi birbirimizden uzaklaştırdı. İnsanlar izole. Neden bizim bu grubumuzun adı Alıkonulanlar Buluşma Birleşme Platformu? Çünkü biz evimizde şu an alıkonulmadık mı? Canınızın istediği gibi dışarıdan, canınız istediği gibi doğal bir şekilde üretim, ne bileyim faydalı ilişkiler, rızayet çerçevesinde herhangi bir şey, iyi şeyler bile yapmak isteseniz yapabiliyor musunuz yani? Kötü şeyler de yapamıyorsunuz da önemli değil yani. Zaten amaç sizin kötü şeyler onları yaptırtır. İyi şeyler yapmamanızı sağlıyor adam senin. Birbirinizi sevmeyin, öpüşmeyin, sarılmayın. Birbirinize şüpheyle bakın. Araba alarmları, işte şeyler, pasaportlar. Bilgisayarınıza girerken pasaport, ayrı pasaport kullanıyorsunuz. Facebook'a girerken ayrı pasaport. Ya bir kere bu bilgisayarlara, Facebook'a, Instagram'lara falan da gerek yok. Onlarla mı doldunuz yani? Yapacağınız insan ilişkileri. Seveceksiniz. İnsanları seveceksiniz. Yaşlıların olduğu yerlere gideceksiniz. Onların elinden tutacaksınız. Onları mutlu, yüzünündeki mutluluğu alacaksınız. O insanlar size maneviyat, o senelerce biriktirmiş oldukları o tecrübeyi bir dokunmayla aktaracaklar. Siz o datayı alacaksınız, onu dünyaya vereceksiniz. Dünyada saniyede saniyenin 8'de biri hızla 16 defa insan vücuduna çarpıyor bu duygu. Herkesi yeniden, yani Kur'an'da yazıyor ya, yeniden her an yeniden yaratılırsınız dediği odur. Dönüştürülürsünüzdür yani. Biz bunu anlattık. Zehirli terimler, işte yaratmak bilmem ne falan. İşte Allah var, bir tane psikopat elinde sopa vuruyor filan. Bebeği geçen gün internette gördüm. Bebeğin üzerine ayağından eziyordu Şii bebek diye. Bunu ezen adamı bulmadan, bunu rehabilite etmeden, bu adamın bunu sonuçlandırmadan ertesi gün nasıl uyuyabildiniz? Ben uyuyamadım mesela. O yüzden böyle tam konsantre olarak konuşamıyorum. Bir haksızlığa uğranıp da bunu böyle bir, yani bu zihniyetler, bu korku, endişe, bu acemilik, yani içinizdeki devletlerin acemilikleri, sistemlerin acemiliklerinden daha da acemi bir şey var ki insanlara güvenemiyorum yani. Bunlar mı temsil edecek iradeyi? Bunlara diyeceksin ki tamam, üzerimdeki para sistemlerini, şeylerini ortadan kaldır, köleci. Şunları hepsini kaldıralım.
Bunlar başkasının malına sağına soluna saldırmaya gene derebeylik sistemleri. Derebey işte bir şimdi o köylülere dağıttılar o toprakları mesela örnek veriyorum. Zenginleştiği zaman ilk fırsatta siyasi bir şey elde edeyim. Bir yere bir benim şeyimi yapsın diye yavaş yavaş palazlanmaya başlayacaklar. İşte bunu tarihte hep gördük. Biz bunlarla savaşacağız arkadaşlar. Bizim alıkonulan insan zihninin, iradesinin, şuurunun alıkonulduğu bir kavramsal yapı içinde hareket etmekten dolayı bunun dışına çıkamıyoruz. Bize diyorlar ki bir şey düşündüğün zaman ya önüne Allah geliyor, ya hukuk geliyor, ya devlet yasalar geliyor, ya aile değerler içerisinde, o değerler içerisinde bu bir bataklık, o da kuruyor, kurutacağız işte bunu. Adamlar doğru söylüyor yani. Neyin ne olduğunu artık öğrenelim. Değil mi? Elinizdeki sigarayı bırakmayın. Sigara fabrikalarını açın, gelin deyin ki biz böyle yerli milli falan. Bir dakika. Her şey bir anda olmaz tamam ama en azından doğru bir yola, değişim döneminde doğru bir yola giren ülkeler de var. Bu umut verici. Ama dediğim gibi her şey insana bağlı. Bundan sonra ne olacak videomun, bu video aslında çok çok ileriki bir perspektif anlattı. Anlayabilene, buradaki kodları çözebilene, bu arkadaş kimmiş deyip iletişim kurmak isteyenler videonun altında mesaj bölümüne yazıp benimle her türlü ben bu işin kaynağını da anlatırım. Önemli olan insanın şerefli, onurlu ve olması gerektiği bir noktada olması için mücadele vermesidir. Bu da insanın kendi iradesi ve şuurunu kullanmasıyla alakalıdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.